Son sözü kim söyler? Kimsenin sesi çıkmıyor. Yok. Penguen'de son sözü Gamze söylüyor. Tamam. Da projede son sözü kim söyler? Ne dersiniz? <laughs> Herkes galiba tedirgin olmuş durumda. Yani son sözü kim söylüyordu acaba diye. Peki şöyle gideyim. O iş başladığı zaman, bütün bu herhangi bir proje başladığı zaman, bütün bu koordinasyonu sağlayan, bütün bu ekiplerin bir araya gelmesini sağlayan ve ancak o tamamıyla bu işlere kanalize olduğu zaman bu konuştuğumuz planladıklarımızın gerçekleşmesini sağlayan bir rol var projede. Benim gittiğim her projede bana dediler ki güzel anlatıyorsun ama bu projede son sözü o söyler. Bugünün son sözünü de proje müdürü, proje yöneticisi söylüyor. Özer Yıldırım'ı sunumu için sahneye davet ediyorum. Yakayı mı takalım, ne dersiniz? Tamam.
Hayatımızda birçok çizgiler var. Medeniyet çizgisi, yaşam çizgisi. Mimarlarımızın çizdiği çizgiler, ilkokuldayken öğrendiğimiz yazıda çizdiğimiz çizgi. Ben bunlardan bahsetmiyorum. Ben projelerdeki üç çizgiden bahsedeceğim. Birincisi, mutluluktan hüsrana dönen projelerimiz. Her patron şirketine bir iş aldığında mutlu olur. Her CEO, yönetici, genel müdür bir kontrat imzaladığında mutlu olur. Her proje yöneticisi yeni bir projeye başladığında mutlu olur. Mimar, mühendis mutlu olur. Her formen ve işçi yeni bir şantiyede yeni bir projeye başladığında mutlu olur. Peki nasıl oluyor da eşikler aşılıyor, bu projeler hüsrana dönüyor? İkinci çizgimiz başarısızlıktan başarıdan başarısızlığa. Her iş sahibi hizmet vermiş olduğu müşterisinde memnuniyette maksimum başarı elde etmek ister. Her genel müdür yönettiği projelerde maksimum başarı elde etmek ister. Her proje yöneticisi de başında hedeflediği projelerde maksimum başarıyı elde etmek ister. Peki nasıl oluyor eşikler aşılıyor da projelerimiz başarısız oluyor? Yaşamdan ayrılığa. Burası çok önemli benim için, sizler için de. Her iş sahibi şirketinin 5 milyon adam, 10 milyon adam saat kazasız iş yaptı demek ister.
Her proje müdürü 2 milyon adam saat kazasız projemiz devam ediyor demek istiyor. Her işçi 1 milyon adam saat sonunda ailesine, sapasağlam çocuklarına ve eşine gitmek ister. Peki nasıl oluyor da bu projelerimiz de kayıplığa dönüyor, eşikler aşılıyor? Benim bizzat duyduğumda çok üzüldüğüm bir olayı sizinle paylaşmak istiyorum. İlkokul 4. sınıfta Doğa isminde bir kız çocuğu diyor ki anne ben Berenlerinki gibi bir aile istiyorum. Onlar anne ve babası birlikte yaşıyorlar. Beren'in babası sabahları ve akşamları bazen onu okuldan alıyor ya da okula bırakıyor. Ben inşaatları sevmiyorum. Babam neden dikkat etmedi de düştü, bizimle birlikte değil. Ve benim babam beni hiçbir zaman okula bırakamayacak ve alamayacak. Ben inşaatlardan nefret ediyorum. İnşaatlar babamı benden aldılar. Arkadaşlar ben çok üzüldüm, çok duygulandım. Benim de 2 tane kız çocuğum var aynı zamanda. Şirketleri kötü yönettiğimizde kimse ölmüyor. Ama projeleri kötü yönettiğimizde insanlar ölüyor. Entropisi yüksek proje. Yukarıda bahsettiğimiz çizgileri yönetmediğimiz zaman, kontrol etmediğimiz zaman ya da süreç kontrolü oluşturmadığımız zaman elde edeceğimiz sonuç hüsran, başarısızlık ve kayıptır. Aslında bunun doğada bir kanunu var. Bunu yapmadığınız zaman bu hep gerçekleşir. Yerçekim kanunu gibidir. Her yerde, her projede geçerlidir. Termodinamiğin ikinci kanunu entropi yasası. Termodinamiğin ikinci kanunu der ki, evrende kontrol altına alınmayan, yönetilmeyen sistemler belli bir zaman aralığında düzensizliğe, bozulmaya, dağınıklığa gider. İşte bizim projelerimiz de böyledir. Eğer proje yönetimi yapıyor, süreçleri kontrol altına alıyorsanız entropisi düşük projeler. Eğer süreç yönetimi yapmıyorsanız, proje yönetimi yapmıyorsanız, sahanın günlük işlerine ve plansız işlerine bırakırsanız entropisi yüksek projeler kategorisine giriyor. Kaçınmak için çabalamak. Proje yönetimini anlayamamakta, anlamakta zorlanmakta, aynı şeyi BİM'de de görüyorum, arkadaşlarım anlatıyorlar. Aslında Türk kültürü olarak bir sıkıntımız var, kültürel bir problemimiz var. O yüzden biz biraz anlamakta zorlanıyoruz, uygulamakta zorlanıyoruz. Acar Baltaş bunu tespitini yapmış. Diyor ki, Türk kültüründe yetişen biri, Türk eğitim sisteminde eğitim gören biri, Türk sosyoekonomik kültüründe bulunan biri Hedeflenen, istenen işlere çabalamak için çalışmaz, istenmeyenlerden kaçınmak için çabalar. Şimdi proje yönetimi temel olarak bir projenin ne zaman biteceğini, hedefini koyar. Bir projenin bütçesinin ne zaman biteceğini, hangi bütçede biteceğini koyar. Fakat biz başarısız olmamak için çabalarız. Rezil olmamak için çabalarız. Zarar etmemek için çabalarız. Cezaya girmemek için çabalarız. Şimdi bunlar eşiklerdir. Eğer hedefleriniz eşiklerde olursa süreçte eşikleri aşarsınız, başarısız olursunuz. O yüzden proje yönetimini anlamakta zorlanıyoruz. Tecrübe merkezli. Genel itibariyle Türkiye'de şirketlerin de organizasyonlarında, projelerin de organizasyonlarında tecrübe ön plandadır. Zaten konumuzda tecrübe konuşuyor da. Bunun da aslında temel bir kültürden kaynaklanıyor. Tarih tekerrür eder. Yani tecrübeli abilerimizi projelerin başına koymamızın temel sebebi geçmiş deneyim ve tecrübelerini tekrar ederek tekrar bize büyük başarılar elde edecekler diye düşünüyoruz. Ya tarih tekerrür etmiyorsa? Hiç düşündük mü? Yine inşaatta duayenlerden biri Şarık Tara abimiz. Bir zamanlar benim de patronumdu. Nurlar içinde yatsın. O şöyle diyor. Tecrübe ama hangi dönemin tecrübesi? Demek ki tecrübenin de geçerli olduğu bir dönem var. Dönem değiştikçe tecrübenin de değişmesi gerekiyor, yenilenmesi gerekiyor. Yeni denilince Türk Dil Kurumu'na baktığımızda şöyle bir tanım var. Bir öncekinden farklı olan da yenidir. Örneğin yeni bir dönemdeyiz. Farklı bir dönemdeyiz. Örneğin yeni problemlerimiz var. Farklı problemlerimiz var. Bu da bize şunu gösteriyor. Geçmiş deneyimlerimizi tekrarlayarak, geçmiş tecrübelerimizi tekrarlayarak yeni dönemde yeni problemleri nasıl çözeceğiz? Sonuç olarak projelerde tarih tekerrür etmiyor. Herkesin tecrübelerini yenilemesi gerekiyor. Yoksa bayatlamış bir tecrübeye sahip olursunuz, onunla gidersiniz. Herkes her dönemde tecrübelerini yenilemek zorunda. Proje yöneticisi seçimi.
Proje yöneticisini yanlış seçeriz. Bunun da aslında yine bir kültürle bir ilgisi var arkadaşlar. Çünkü biz kültür olarak herkesin her işi aynı performansta başarabileceğini düşünürüz. İşini çok iyi yapan bir şantiye şefini proje yönetim bilgi birikimine bakmadan, iletişim yeteneklerine bakmadan, management becerilerine bakmadan veya geliştirmeden proje yöneticisi yaparsak üç şeyle karşılaşırız. Bir, projeyi riske ederiz. İki, iyi bir şantiye şefini kaybederiz. Üç, kötü bir proje yöneticisi sahibi oluruz. Peki bu yanlış seçilmiş proje yöneticisi ne yapar? Veriyi okuyamaz. Deminden beri sunum yapan arkadaşlarım veriyi merkeze oturtarak verinin ne kadar önemli olduğunu anlattılar. Projeler de başlangıcından bitimine kadar devamlı veri üretirler. Yanlış seçilmiş proje yöneticisi bu veriyi okuyamaz. Çünkü proje yönetimi der ki, veriyi topla, sonra sınıfla, o sınıfladığın veriyi proje ekipleriyle paylaş, onlar o veriden faydalanarak hedeflediğiniz süreçlerde kayma varsa onları tekrar hedeflerine kaydırsın. Proje yönetimi daha sonra der ki bu veriyi rapor haline getir. Çünkü bu rapor haline getirdiğim veride proje yöneticisi olarak sen projenin nereye gidebileceğini gör. Aynı zamanda bu raporları proje paydaşlarıyla paylaş ki onlar da kararlarında senin bu raporlarından faydalansınlar. Onlar da aynı senin gibi projenin gidişatını görsünler. Fakat bunu yapamaz. Peki yanlış seçilmiş proje yöneticisi ne yapar? Üç tuzağa düşerek projeyi yönetir. Birinci tuzak, iyimserlik tuzağı. Daniel Kahneman, ekonomist Nobel ödüllü, diyor ki, dünyada birçok insan iyi şeylerin yalnızca kendi başlarına gelecekleri gibi geleceğinden emin olarak saf ve bilimsel olarak ispatlanmış bir ön yargıya sahiptirler.
Şimdi yanlış seçilmiş proje yöneticisine tersten baktığımızda kötü şeyler bizim projemizin başına gelmez. Biz gecikmeyiz, müşterimiz bize ceza kesmez, yaparız. Hayır, eğer planlamıyorsanız, yönetmiyorsanız bunların hepsi olur. Acar Baltaş buna diyor ki tedbirsiz iyimserlik. Biz tedbirsiz iyimserlikle proje yönetiyoruz. Üçüncü tuzak yumuşak söylemler enkazı. Bu havacılık sektöründe geliştirilmiş bir kavramdır. Havacılık sektöründe kazaları inceleyen bir ekip bir şey dikkatlerini çekiyor. Aslında kazalar olmadan bir saat önce ya da 2 saat önce ikinci kaptan ve kıdemli uçuş mühendisi kaptanı uyarıyorlar. Fakat kaptan çok deneyimli, tecrübeli olduğu için deneyim, bilgi, bilgisine güvendiğinde pek kulak asmıyor bunlara. Onlar da saygıları gereği çok ısrar etmiyorlar. Birer kere daha söylüyorlar. Daha çok kıdemli uçuş mühendisleri iki kere söylüyorlar yani. Fakat öngörüler gerçekleşiyor ve kaza oluyor. Hepsi ölüyor. Ya dağa çarpıyorlar, ya yanlış yere iniyorlar, ya yakıtları bitiyor. Şimdi baktığımızda proje yönetiminde de durum aynısı. Yanlış seçilmiş proje yöneticisi ki kötü gidişatı gören ekip arkadaşlarını dinlemez. Bilakis onları kötü niyetli olarak adlandırır, onlara mobbing uygular, günün sonunda eğer devam ederlerse ya projeden uzaklaştırıyor, hatta şirketten gönderiyor. Kendisi gibi düşünen, kendisinin gönlüne göre konuşanları kendi etrafına toparlar ve proje batar arkadaşlar. Kurgu raporlar. Veriyi kullanmanın en güzel yanı raporlamaydı, arkadaşlarımız bize gösterdi. Fakat yanlış seçilmiş proje yöneticisi veriyi okuyamadığı gibi raporlama kısmında da sorunlar yaşar ve dolayısıyla bir şekilde rapor yapar ama kurgu rapor yapar. En tehlikeli yalan içerisine doğru karıştırılmış olan yalandır. En tehlikeli rapor kurgu rapordur. İçine doğru karıştırılmış rapordur. Tabii ki verdiği raporlarda doğru işler olacak, doğru veriler olacak ama bunlar sahanın gerçeğini yansıtmayacaktır. Kendi kafasındaki ve sizin görmek istediklerinizi raporlayacak. Şimdi proje yöneticisi hiçbir şey yapmaz mı? Tabii ki yapar. Ama bu yaptıklarını da mış gibi yapar. Nedir bu? Proje yönetiminde. Şimdi proje başladıktan bir süre sonra proje yöneticisi, yanlış seçilmiş proje yöneticisi de onu seçen üst yönetici de bir şeylerin farkına varırlar. Bu iş olmayacak. Yani eksikler var.
Yanlış aldığı kararı düzeltip yerine yeni bir proje yöneticisi atayıp projeyi kurtaracağına bir eğitim programı hemen düzenlerler. Hemen proje yöneticisine 35 saatlik bir eğitim aldırırlar ve 35 saatlik eğitimle de o koca projeyi başarılı bir şekilde yönetmesi istenir. Proje yönetimi yukarıdan aşağı ve bir zamana yayılmalıdır. 35 saatlik eğitimle olmaz. Şimdi yanlış seçilmiş proje yöneticisi yanlış ekipleri toparlar projeye. Projelerin doğaları gereği eğitim yeri değildir. Projeler doğaları gereği uzman ekiplerin bir araya gelip belli bir sürede şartlarda projeyi bitirip teslim etmeleri gerekir. Ama yanlış seçildikleri için şirketler de buna destek veriyorlar. Proje yöneticisi yanlış, proje yöneticisinin seçtiği ekipler yanlış. Böylece eğitime yüklenirler. Yani yanlış seçtikleri kadroları ve insanları eğiterek düzeltmeye çalışırlar. Eğitim o insanlara faydası olur, o projeye bir faydası olmaz. Yani projeler eğitim yeri değildir. Toplantılarda yanlış seçilmiş proje yöneticisi toplantılarda da mış gibi yapar. Ya çok toplantı yapar ya hiç toplantı yapmaz. İkisi de yanlıştır. Biz bunu bir projemizde nasıl çözdük? Toplantı gerçekten o ayarı tutturmak kolay değil arkadaşlar proje yönetirken. Irak'taki oil and gas projemizde her ayın biri ya da ikisinde o ayın toplantı acentasını yayınladık. Ana başlıklarıyla. Hangi gün, hangi tarihte toplantı yapacak? Ve 3 yıl bu sürdü. Yeni katılımlar, commissioning katılınca commissioning toplantısını da ekledik. Başka bir durum katılınca onun toplantısı da ekledik. Geliştirerek gittik ve hiç şikayet olmadı. Planladık. Saati, tarihi, zaman zaman saati kaydı. Tarihi çok kaydırmadık. Bir de toplantılarda planlama toplantıları yanlış yapılmakta arkadaşlar. Bu ayın planlama toplantısı bu ayın başında yapılıyor. Ya bu ay gelmiş, yapsan ne olur ki? Yine aynı projede biz şöyle bir uygulama yaptık. Bu ayın ilk haftası gelecek ayın planlama toplantısını yaptık. Sebebi eğer bir eksiğimiz varsa önümüze bir aylık bir süre koyarak onu tamamlama imkanı verdim. Dolayısıyla toplantılara gelen arkadaşlar da mutlu, bizler de mutlu. Çünkü konuştuğumuz konu gelecek ayın konusu. Bu ayın konusunu daha önce konuşmuştuk.
Peki bu ayın değerlendirme toplantısını ne yaptık? Ayın sonunda yaptık. Biz neleri yaptık, neleri başardık, neleri başaramadık? Başaramadığımız aktiviteleri iş programını revize ettik, bir sonraki aya geçirdik ve tek iş programı kullandık arkadaşlar. Ve bu bize ne sağladı? 8 ay erken projeyi bitirmeyi sağladı ve dolayısıyla 8 ay şantiye giderlerinden kurtulduk. Bir de yanlış seçilmiş proje yöneticisinin şantiyesini, yani HSE mış gibi yapar ve onun şantiyesinde iş yapan ekiplerle HSE ekipleri arasında devamlı gerginlik ve çatışma vardır. Çünkü HSE'yi baret, eldiven ve ayakkabıdan ibaret görür ya da işverenin zorladığı kadar. Çatışma bitmez. Çatışmanın olması da çok normal değil midir zaten şantiyelerde? Çünkü HSE diğer teknik birimler tarafında işi durduran olarak algılanıyor. HSE'ci arkadaşlarımız da bazı uygulamalarında bunu böyle yapıyorlar. Düşünün bir kere, birisi böyle gitmeye çalışıyor, birisi önünü kesiyor. Burada gerginlik olmaz mı? Çatışma olmaz mı? Olur. Biz yine Irak'taki oil and gas projemizde bunu şöyle çözdük. Dedik ki HSE'nin tanımını değiştirdik. Algı yanlış çünkü. HSE işi durdurur. İlk önce HSE'nin tanımını yeniden yaptık projede. Dedik ki nasıl ki mühendislik birimleri, teknik birimler bu projenin belli şartlarda ve sürede tamamlanması için çalışıyorlarsa HSE de bu projenin belli zamanda, belli şartlarda güvenli ve sağlıklı bir şekilde yapılması için çalışacaklar. Peki tanımı değiştirince her şey düzeldi mi? Hayır. Aylık planlama toplantılarına HSE'yi de dahil ettik. Dedik ki siz de katılın. Bütün toplantılara, değerlendirme toplantılarına onlar da katıldılar. Dolayısıyla önümüzdeki ay biz nerede çalışıyoruz? Eksi kodda mı çalışıyoruz? Artı 60'ta mı çalışıyoruz? Eskavatörde mi çalışıyoruz? Kazıda mı çalışıyoruz? Kaynakta mı çalışıyoruz? Gördüler. Bunun için de HSE olarak alınması gereken tedbirleri planladılar ve onlar için ihtiyaç olan eksik ekipman varsa da temin ettiler bir ay önceden. Sonuç ne oldu? Hiç kavga çıkmadı, gerginlik olmadı ve kaza da olmadı arkadaşlar. Şimdi teknolojinin ilerlemesinden dolayı hem veri çok hızlı üretiliyor hem de verinin iletilmesi çok hızlı. Şimdi böyle olunca dijital asistanlar olmadan proje yönetimi artık mümkün değil.
Bizim ihalesine hazırlandığımız bir projede Aconex Türkiye'den Tolga Bey'i çağırdım ve dedim ki ya bu projeyi bir analiz edelim. Bunun için bir çalışma yapalım. Ve analiz edip geldikten sonra çok benim için şaşırtıcı rakamlar çıktı. Yani ben bu kadar veri çıkacağını beklemiyordum. Onları sizinle paylaşmak istiyorum. 4 yıl sürecek bir projeydi. 448 kişi iletişimde olacak. Bunun proje yönetimindeki manası şudur arkadaşlar. 448 çarpı 447 bölü 2 yaptığınız zaman 100.126 adet iletişim kanalı çıkıyor. Bu telefondur, e-maildir, yüz yüze toplantılardır, not yazmalardır, video konferanslardır. Bunların yönetilmesi lazım. 52 firma 4 yıl boyunca bu işi gerçekleştirdi. Bunlar da ortalama değerler, yani daha fazla da çıkabilir. 549 bin adet doküman üretilecek. 4 ülke 4 dil konuşulacak. 412 bin adet e-posta yayınlanacak. Bunun manası proje müdürüne günlük 276 tane e-mail gelecek günlük. Bu 276'nın %10'una %15'ine cevap verecek olsa proje müdürü çok iyi bir doküman kontrol arşivleme olmalı ki veriye ulaşmalı, hızlı ulaşmalı, doğru veriyi almalı ve bu e-maillere cevap vermeli. Peki 1.832.000 adet de karar alınacak. Şimdi bunlar dijital asistanlar olmadan yönetmek, şahsen ben deneyimli bir proje yöneticisi olarak gözüm almıyor arkadaşlar. Çizgiler ve eşikleri gördük. Entropiyi de gördük. Proje yöneticisini de gördük. Dijital asistanları da gördük. Bunları bir projede nasıl çalıştıracağız beraber? Bir projede nasıl vücut bulacak bunlar? İşte orada proje yönetimi entegrasyon denilen süreci devreye sokuyor. Bana deseniz ki proje yönetiminin iki kelimeyle anlat bize, süreç yönetimi ve entegrasyondur derim. Proje yöneticisinin bir başkasına devredemeyeceği iki tane temel görevi vardır. İletişimin kurgusunu kurmak ve iletişimde olmak herkesle, iki entegrasyonun kurgusunu kurmak. Dolayısıyla Aconex'te kullansanız, başka bir programda kullansanız bu iki görevin kurgusunda proje yöneticisi baştan sona olmalı ve daha sonra da işleyip işlemediğini takip etmeli. Peki entegrasyon nedir? Entegrasyon, proje yönetim süreçleriyle işi yapan şirketlerin operasyonel süreçlerini birbirine koordine eden, entegre eden sistemdir. Entegrasyon olmadan proje yönetimi olmaz. Proje yönetiminin kalbi entegrasyondur.
Peki entegrasyonu nasıl yapacağız? Üç şekilde entegrasyon ana başlığı var. Birincisi yönetim süreçlerini projeye entegre etmemiz gerekiyor. Dijital asistanları proje yönetim süreçlerine entegre etmeliyiz. Ama aynı zamanda dijital asistanların da kendi içerisinde bir entegrasyonu söz konusu. Çünkü ürettikleri verilerin formatları farklı. Faydalanabilmek için proje entegrasyonunda dijital asistanların da kendi içerisinde entegrasyonunu proje yöneticisi planlamak zorunda. Çok önemli bir şey de değişikliklerin entegrasyonu projelerde olmazsa olmaz. Çünkü bütün projelerde claim olur. Değişiklik talepleri olur. Onaylanmış değişiklik taleplerinin alınması, alındıktan sonra bütçeyi mi etkiliyor, zamanı mı etkiliyor, kaliteyi mi etkiliyor diye bakılmalı. Bununla ilgili dokümanlar revize edilmeli, entegre edilmeli ve yayınlanmalı. Son konuya geldik arkadaşlar. Bitiriyorum. Sıkılmayınız lütfen. Şimdi savaş matematikçisi ne alakası var şimdi projeyle, proje yönetimiyle, savaş matematikçisi? Abraham Wald, Macar bir matematikçidir. Amerika'da yaşamış. Amerikalılar İkinci Dünya Savaşı'nda operasyona giden savaş uçaklarının zayiatını azaltmak için bir ekip kuruyorlar. Bu ekip inceleme yapıyor. Bakıyor ki dönen uçakların kanat bölgelerinden ve gövdeden aldıkları yaralar var. Ve şöyle bir şey öneriyor. Diyorlar ki biz kanatları daha güçlendirirsek, gövdeyi daha güçlendirirsek zayiatları azaltmış oluruz. Abraham Wald itiraz ediyor. Hayır diyor, yanlışsınız. Bu uçaklar buralardan yara almasına rağmen geri dönebilmişler. Demek ki bunun dışındaki yerlerden yara almış uçaklar dönemedi. Neresi oralar? Kuyruk ve pilot kabini. Oraları güçlendirin ve savaşın gidişatını değiştiriyor. Zayiatları çok azaltıyor. Biz de Türkiye'deki inşaat sektöründe yöneticiler olarak biz çok iyi şantiye şefi yetiştiriyoruz. Biz çok iyi şantiye şefi seçebiliyoruz. Biz çok iyi şantiye yönetiyoruz. Çok iyi yemek çıkartıyoruz. Çok iyi beton, kalıp, demir döküyoruz. Bunlarla uğraşmamıza gerek yok artık arkadaşlar.
Yani BİM'i çalışıyoruz, çok güzel de BİM'i biz yaratmadık ki. Biz kullanıyoruz. Biz kalıbı, demiri, metrajıyla uğraşıyoruz. Bizim buralarda çok fazla bir şey elde edemeyiz. Peki bizim zayıf yönlerimiz neresi? Biz nereye yüklenmeliyiz? Biz bir kere iyi proje yöneticisi yetiştiremiyoruz. Biz iyi proje yönetimi yapamıyoruz. Biz iyi proje yöneticisi seçemiyoruz. Biz HSE yapamıyoruz. Biz kalite kontrol yapamıyoruz. Biz risk analizi yapamıyoruz. Biz buraları güçlendirmemiz gerekiyor. Buralarda akıl var. Buralarda proje yönetimi Amerikalılar buldu ama taklit etmemiz gerekmiyor. Onu alıp kendi kültürümüze uygulayarak geliştirebiliriz. Buralara yüklenirsek farkındalık yaratabiliriz. Eğer farklı programları kullanmayı yaymak istiyorsak, bütün BİM olsun, Akonek olsun, temelinde proje yönetimini yaygınlaştırmazsak, proje yönetimini şantiyelere koymazsak bunlar da çok hızlı gelişmeyecek. Bunun için artık izin veriniz, projelerinize proje yönetimi girsin, dijital asistanlar girsin, HSE girsin. Ne proje, ne iş sahipleri üzülsün, hüsrana uğrasın, ne proje yöneticileri başarısız olsun, ne de çocuklarımız babasız kalsın. Sizlere entropisi düşük projeler diliyorum. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.